Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, hepinize merhaba. Mutfağıma ve kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizler için çay saatlerinde ve kahvaltılarda afiyetle yiyebileceğiniz, yapılışı çok kolay ve çok lezzetli bir börek tarifi hazırladım. Yapılışını hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Derin bir tabağın içerisine bir su bardağı ılık su ilave ediyorum. Bardağın ölçüsü iki yüz mililitre. Üzerine bir tatlı kaşığı kuru maya ilave ediyorum. Sizler isterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Üzerine bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ettikten sonra karıştırarak mayayı aktifleştiriyorum. Malzemeyi çok az karıştırdıktan sonra iki adet yumurta kullanıyorum. Bir yumurtanın sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum ve diğer yumurtayı malzemenin içerisine ilave ediyorum. Yumurta sarısının üzerini kapatarak dolaba kaldırıyorum ve malzemeyi karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada tarifte kullandığım bütün malzemeler ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmında olacak. Oradan da bakabilirsiniz. Karıştırmaya devam ederken diğer malzemeleri de ilave etmeye devam ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Bir su bardağı ılık süt ilave ettikten sonra yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve karıştırarak malzemeleri birbirini bulmasını sağlıyorum. Malzemenin üzerine altı su bardağı un kullanacağım. Unu azar azar ilave ederek karıştırıyorum. Markaya ve kaliteye göre farklılık gösterebileceği için unu azar azar kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Yumuşak bir hamur elde etmek için kontrollü bir şekilde unu ilave ettim ve tabağın içerisinde yoğurmaya devam ediyorum. Bu aşamada isterseniz sizler masada da yoğurabilirsiniz. Ben tabakta yoğurdum ve hamuru hazırladım. Hamuru tabağın içerisinde güzelce yoğurduktan sonra son olarak olması gereken kıvamı da göstermiş olacağım sizlere. Gördüğünüz gibi güzel, yumuşak, ele yapışan bir hamur elde ettim. Hamurun üzerine bir tabak kapatıyorum ve üzerine bir örtü kapattıktan sonra havalar sıcak olduğu için erken mayalanacaktır. Toplamda kırk beş dakika içerisinde mayalanmasını bekleyeceğim.
Hamurun üzerini açtım. Gördüğünüz gibi puf puf kabaran bir hamur oldu. Çok güzel bir şekilde mayalandı. Hamurun havasını alıyorum ve ekşi kokusunu gidermiş oluyorum. Tezgaha çok az un serptikten sonra hamuru tezgahta yuvarlıyorum ve eşit parçalara böleceğim. Parçalara böldüğüm hamuru eşit şekilde beze yapacağım. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğenmeyi, küçük bir emoji de olsa bırakmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz benim için çok değerli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Hamuru eşit parçalara böldükten sonra gördüğünüz gibi sekiz adet beze elde etmiş oldum. Çok az un serptiğim tepsiye bezeleri alıyorum ve üzerini kapatıyorum. Hemen ardından açmaya başlıyorum. Bezeleri açmaya başlamadan önce börekte kullanacağım iç malzemeyi sizlere göstermek istiyorum. iki yüz elli gram lor peyniri kullandım. İçerisine bir tatlı kaşığı tatlı toz biber ilave ettikten sonra yarım demet maydanozu temiz bir şekilde yıkadıktan sonra ince olacak şekilde kestim ve lor peynirin içerisine ilave ettim. Karıştırarak malzemeyi hazırladım. Sizler tarifi yaptığınızda isterseniz beyaz peynirli, kaşarlı, patatesli ya da kıymalı da yapabilirsiniz. Her şekilde çok güzel olacaktır. Ben de bu böreğin farklı iç malzemeleriyle birkaç tanesini videosunu sizlerle paylaşacağım. Kanalımdan takip edebilirsiniz. Un serptiğim tezgaha bezenin bir tanesini aldım ve ellerimle çok az açtıktan sonra merdane ile açmaya devam ediyorum. Sizler isterseniz oklavada kullanabilirsiniz bu aşamada. Merdane ile çok daha kolay açıldığı için ben e, merdaneyi tercih ettim. Hamuru çok fazla inceltmeden her yerinin eşit olmasını sağlıyorum ve yuvarlak bir form veriyorum. Sonrasında hamurun üzerine sürmek için yüz gram tereyağı erittim. Ilık olan tereyağı hamurun üzerine fırçayla süreceğim.
Bu böreği mutlaka yapmanızı öneriyorum. Çok lezzetli, yapılışı çok kolaydır. Hamuru yağlarken tereyağı kullandım. Sizler isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Hamuru yağladıktan sonra iç malzemesini bir kenarına alıyorum ve hamurun her iki tarafını çok az katladıktan sonra hamuru yuvarlıyorum ve rulo haline getiriyorum. Yuvarladığım hamuru yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum ve bu şekilde bezelerin hepsini hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde bezeleri açıyorum ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Tepsiye dizdiğim börekleri yirmi dakika bekletiyorum. Tepside mayalama yapıyorum. Bu şekilde yaptığımızda börekler piştiğinde hem çok güzel kabarmış olacak hem de çok yumuşak olacak. yirmi dakika beklettiğim böreklerin üzerine yumurta sarısının içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim ve karıştırarak böreklerin her yerine sürüyorum. Böreği önden ısıttığım yüz seksen derece alt üst ayarda fırına verdim ve yirmi beş dakika sonunda böreği fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı ve çok güzel kabardı. Şimdi sizlere böreğin pişmiş halini yakından da göstermek istiyorum. Sizler sunumu izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bugünlük de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip arkadaşlarınızla lütfen paylaşmayı unutmayın. Videomu sosyal hesaplarınızdan paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.